Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Merkezi lokasyonlardan birisindeyiz. Mini Carrefour'un olduğu bölgeye, liman yoluna çok yakın bir lokasyondayız. 4+1 full eşyalı, müstakil havuzlu, ön cephe çok güzel bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. Arkadaşlar yaz kış oturmaya müsait bir lokasyon ve fiyatımız 11 milyon TL. 11 milyon TL'den de pazarlık payımız var diyelim. Tanıtıma başlayalım. Drone çekimlerini aldım. Video montajını yapacağım. Dış cephenin görüntüsünü göreceksiniz. Hiçbir masrafınız yok. Hiçbir şekilde tadilattır vesairedir masraf söz konusu değil. Güzel bir giriş alanı bizleri karşılıyor arkadaşlar. Bu alan çelik kapımıza doğru gidiyor. Güzel bir alan. Ayrıyetten şuraya bir hemen çıkayım. Burada bir havuz alanı sizleri karşılıyor. Gayet güzel olmuş. Bunun etrafını demir korkuluklarla kapatmışlar. Yüzmek için ideal bir havuz, köşe konuma gelmiş. Denge motorları gördüğünüz gibi havuzun kenarında pimapenin içine montaj olmuş ve burada bu alan oturmak için gayet ideal. İstersen aşağıya in Mehmet. İn aşağıya oraya. Bu alanı bir gösterelim şöyle bir. Masa, sandalye, şezlong atmak için yeterli bir alan. Efeler Mahallesi'nin tam merkezi lokasyonlarından birisindeyiz arkadaşlar. Mini Carrefour'un olduğu bölgedeyiz. Otomatik panjurlu, alarmı takılı, full eşyalı, kat mülkiyetli, evrak sorunu yok. 11 milyon TL pazarlıklı. Şimdi bu bölgede fiyatlar arkadaşlar, Efeler Mahallesi'nin Mini Carrefour'un olduğu bölgede fiyatlar 13 milyon. 13 milyon 500'e dayanmışken gel gelelim 4+1 bir villa full eşyalı olarak şu anda size fırsat olarak bir satışa sunduk arkadaşlar. Ön cephe olması da ayrıyetten güzel ve önümüz yol. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar burası hali hazırda bir şekilde size teslim edilecek bu şekilde. Şimdi burada Amerikan mutfak tarzı bir salon alanımız var. Ayrıyetten burada bir ada mutfağımız var. Dilenirse mal sahibiyle daha demin konuştuk. Bu ada mutfağı kaldırıp bu alanı genişletebilirsiniz. Villamızın yaşı muhtemelen 6-7 senelik bir yaşı var villanın arkadaşlar. İngiliz'den satın almış burayı ve şu anda ihtiyaçtan dolayı kendisi satıyor. Dedim ya, bunu kaldırıp bu alanı genişletebilirsiniz. Güzel bir seçenek olur çünkü alan geniş. İstersen buraya doğru bir gel Mehmet. Bu tarafı bir göster şöyle, mutfağı böyle bir al. Perdelerimiz stor perde. Gel içeriye doğru gir, mutfağa gir. Çünkü o kadrajdan bir salonun bu tarafını da göstereceğiz seninle. Şöyle mesela bir gösterelim. Sinekliğimiz takılı. Hali hazırda. Gerçekten ne boya, ne tadilat, ne tamirat, hiçbir şey söz konusu değil. Gayet bakımlı ve çok güzel olmuş. Televizyon vesairesi her şeyi var arkadaşlar. Sadece gelmeniz gereken hali hazırda valizinizi alıp buraya gelmek. Havuzlu bir villa. Müstakil havuzlu, gayet güzel. Burada bir tane aşağıda çamaşır makinesinin olduğu yer var. Bir tuvalet, bir WC'miz var. Orayı bir al. Yukarıya doğru devam edelim. 11 milyon TL'den pazarlık payımız var.
Efeler Mahallesi'nin arkadaşlar liman yolu Mini Carrefour'un olduğu bölgenin hemen arkasındayız. Tekrardan teyit ediyorum. Burası üst kat. Şimdi burada 2 adet odamız, bir tane banyomuz var ama ve lakin iki odada da balkon var arkadaşlar. Balkonlar gerçekten çok büyük. Şimdi burada banyo alanı bizleri karşılıyor. Hilton banyomuz var. Termosifonumuz var burada. WC'miz ve lavabomuz. Burası da güzel. Gerçekten kırık, dökük, rutubet vesaire söz konusu değil. Temiz bir ev. Her evi de çekmiyoruz. Şuraya bir gidelim. Buraya bir gösterelim. Sonra diğer odaya geçeriz Mehmet. Evet. O kapıdan bir göster burayı. İki kişilik bir yatak atmışlar. Gayet güzel. Klima burada takılı. İki kişilik burada bir iki kapılı dolabınız var arkadaşlar. Yerler laminant parke. Işığımız sade, güzel. Tabii ki de bunu değiştirebilirsiniz. Güzel bir ışık takabilirsiniz. Zevk meselesi. Ve burada bir tane de ufak bir balkon var. Burayı bir al Mehmet, gel göster. Kapıyı açamadım orayı. Oradan göstersen yeterli. Küçük bir balkon orası. Güzel. Kaliteli bir ev. Masrafsız bir ev. 11 milyon TL. Burası da gayet güzel ikinci odamız. Şöyle baktığınızda arkadaşlar her odada klima olması, yatak olması, dolap olması bunlar artı. 4+1 evi döşediğinde bir eşya almaya kalksam bu şartlarda sadece klimanın fiyatı olmuş 40 bin lira. O şekilde hesaplayın. Gerçekten mantıklı fiyat olarak da fiyat performans evi diyebilirim. Burada da şimdi bir balkonumuz var. Stor perdelerimiz var. Çok güzel. Buraya bir göstereceğiz şimdi. Şimdi balkon bayağı bir büyük. Şöyle baktığınızda Mehmet en köşeye doğru bir git istersen. Git oraya, aynen oradan beni bir al. Çünkü o odadan da balkona çıkış var. Şöyle baktığınızda çok geniş, çok büyük. Arkadaşlar yan taraf satıştaydı. Yan taraf havuzsuz, müstakil bir evdi. O ev 9,5 milyona satıldı. 9,5 milyona satıldı. O evi verdiler. Düşünün aynı yerdeyiz, aynı lokasyondayız. 4+1 burası. Müstakil bir havuzunuz var. Giriş alanınız ayrı ve geniş bir bahçeniz var. 11 milyondan pazarlıklı bir ev sunduk size. Gerçekten çok mantıklı. Orayı da bir göster istersen Mehmet şöyle bir. O tarafı da göster. O balkonu göster istersen oradaki. Orayı değil, balkonu bir göster. Devam edelim sonra. Hemen devam ediyoruz. Şimdi burada iki tane oda gezdik. Balkonu gösterdik. Ortak kullanım tuvaleti gösterdik. Klimalarımız takılı dedik. Çok büyük balkonları var. Kullanışlı, güzel. 4+1 ön cephe, müstakil havuzlu. Denize buradan 2 kilometre mesafemiz var. Ayrıyetten burada da gene bir WC ve duş alanımız var. Burayı bir gösterelim.
Şimdi burası üst kattaki oda. Normalde üst kattaki odalarda biz çekim yaptığımızda 4+1 villa diye çekiyorduk. Çatılar eğimli oluyordu. Arkadaşlar tavan yükseklikleri çok güzel. Eğim söz konusu değil. Çok simetrik bir eve baktığınızda burada bir yatak var. Tabii ki de bunu kullanmak zorunda değilsiniz. Sadece bunu değiştirebilirsiniz burada. Yeterli olmuş. Gene aynı şekilde klima, stor perdeler, her şeyimiz tasarlanmış, her şey var. Ve bir de odaların metrekaresi gerçekten güzel. Kullanışlı. Şimdi burada da bir tane bir oda var arkadaşlar. Şöyle baktığınızda vatandaş burada çamaşır vesaire asmak için, ütü yapmak için, ne bileyim soba vesaire bunları koymuş buraya. Buraya da bir yatak attığınız zaman arkadaşlar üst katta yeterli bir alan olur. İki oda burada, iki oda aşağıda, salon mutfağımız var. Tuvalet banyomuz da totalde 3 tane. Burası teras. Teras alanımız güzel. Geniş bir teras alanı, masa sandalye atmak için ideal. Güzel, kullanışlı arkadaşlar baktığınız zaman. Buraya rahatlıkla masa sandalye atılır. Dilenirse tabii ki de bunun üstünü kapatabilirsiniz. Burada da oturabilirsiniz. Gayet de güzel olmuş. Bugün Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. 4+1 müstakil havuzlu çok güzel bir villa gezdik arkadaşlar. Lokasyonumuz harika. Yaz kış oturum isteyenler için, ayrıyetten yazlık isteyenler için her türlü duruma müsait bir yazlık müstakil bir villa arkadaşlar. Bunu kaçırmayın. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki turlarda görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.